Canınız çekmeyecekse size bir şey anlatayım mı? Çikolata. Çikolatanın daha adı geçtiği anda gülümsetiyor. Her zaman mutlulukla anılıyor. Her ne şekilde olursa olsun tadı damağınızdayken zaman duruyor. 4000 yıl öncesine gidiyoruz. Çikolatanın keşfi ta o zamanlara dayanıyor. Milattan önce 1900'lü yıllarda Honduraslı yani Orta Amerikalı yerliler olan Olmekler kakao çekirdeğinden bir içecek üretmişler. Onlar için yeni bir tat bulmanın ötesinde olmayan bir şeydi aslında. Ama keşfettikleri şey hayatımızda önemli bir yeri olan her derde deva, mucize gıda çikolataydı. Çikolata üretimi şimdiki Meksika topraklarında olan tropikal yağmur ormanlarında bulunan kakao ağaçlarındaki kakao çekirdeklerinin keşfiyle başlamış. Toplanan kakao çekirdeklerinin fermante edilip macun haline getirildikten sonra su, vanilya, bal, egzotik çiçekler, acı biber ve diğer baharatlar karıştırılarak yapılan tadı acı olan bir içecekmiş. Şimdiki bildiğimiz kıvam ve tada sahip olan çikolataya kavuşmak insanlık alemi için çok da çabuk olmamış. Bunun için yüzlerce yıl geçmiş. Etimoloji uzmanları çikolata kelimesinin Aztek dilinde ixocolatl kelimesinden geldiğini belirtiyorlar. Ixocol acı anlamına geliyor. Sondaki atl ise yani ATL harfleri ise içecek anlamına geliyor. Yani acı içecek anlamına geliyor. O zamanlar çikolata acıymış. Bu tadı acı olan içeceği Olmekler, Aztekler ve Mayalar enerji ve güç verdiğine, kişiyi mutlu ettiğine ve mistik bir özelliği olduğuna inanarak tüketiyorlardı. Mayalar bu işi bir adım daha öteye götürerek kakao tanrısı olduğuna inanıyorlardı. Ve çok değerli bir içecek olduğundan sadece evlilik törenlerinde ve kutsal seremonilerde krallar, askerler, din adamları ve soylular tarafından içilebiliyordu. Öyle herkese sunulmuyordu. Aztek krallarından olan Montezuma bu içeceği o kadar sevmiş ki kendi tüketimi için 50 fincan, kraliyet çalışanları için ise 2000 fincan kakao içeceği olan çikolata hazırlatmış. Montezuma çikolatayı güç ve servet gösterisi olarak kullanıyormuş. Ayrıca yapacağı fetihlerde kendisini güçlendirmek için tüketmekteymiş. Fetihlerde savaşacak askerlere ve yeni askere çağrılanlara çikolata veriliyormuş. Aztekler bilgelik ve gücün kakao ağacı meyvesini yemekten geçtiğine inanıyorlarmış.
Bu içeceğe o kadar çok önem veriyorlarmış ki altın kaselerde sunum yapıyorlarmış. Kakao çekirdeği o dönem takas aracı olarak para gibi kullanılıyormuş. İspanyol kaşif Kristof Kolomb Amerika kıtasına 4. ziyaretinden sonra 1502-1504 yılları arasında Avrupa'ya dönerken kakao çekirdeklerini getirdiği söylenmekte. Bununla birlikte gemideki büyük miktarda hazinenin yanında kakao çekirdekleri pek rağbet görmemiş. Bundan sonra Kolomb'un arkadaşı kaşif Hernan Cortez 1519 yılındaki Amerika kıtası seyahatinde Aztek kralı Montezuma'nın misafiri olduğu sırada ona kral tarafından çikolata ikram edilmiş. Aslında beğenmediği tadından dolayı tam bir hayal kırıklığına uğrayan Cortez bu içeceğin ticari değerini ilk fark eden kişi olmuş. Azteklerin tüm alışverişlerinde bu çok değer verdikleri kakao çekirdeklerini kullanması Cortez'in dikkatinden kaçmamış. İspanyollar Orta Amerika'ya geldiğinde bir kakao çekirdeğiyle bir domates, 10 çekirdekle bir tavşan, 100 çekirdekle ise bir köle satın alınabiliyormuş. Montezuma fethettiği yerlerden vergi olarak kakao çekirdeği alıyormuş ve depolarında saklıyormuş. Cortez'e göre Montezuma'nın büyük depolarında 1 milyon kilogram kakao çekirdeği varmış. Aztekler Cortez'i gördüklerinde onu çok önceleri sürgün edilen tanrılarının tekrar dünyaya gelmiş hali olarak görmüşler. Cortez'i tanrı olarak saymışlar. Cortez ise bundan faydalanarak ihanetin en büyüğünü yapmış ve Amerika'nın yerli halkı Aztekleri katledip zenginliklerine el koymaya başlamış. Cortez altın ve mücevherler için dünyadaki en büyük soykırımlardan birini yapmış. Kakao çekirdekleri 1528 yılında İspanya'ya getirilmiş ve Avrupa'da da önceleri sadece burjuvalar tarafından tüketilebilen bir içecek olarak görüyoruz. Çikolatadaki değişmeyen durum Avrupa'da da kakaonun lüks, zengin ve gücün bir sembolü olmasıydı. İspanya'dan sonra kakao ile tanışan ülkeler Fransa ve İtalya olmuş. Çikolatanın İngiltere'ye ulaşması 1650'lerde olmuş ve çikolatadaki önemli bir gelişme olan sütle karıştırılması da tıpkı çayda olduğu gibi İngilizler tarafından keşfedilmiş. Yani şimdiki sütlü çikolatanın yolu bu yıllarda açılmış. Avrupa'da önceleri insan gücüyle öğütülen kakao çekirdekleri sonraları yel değirmeni ve atların döndürdüğü taşlarla üretilmeye başlanmış. Ve üretim hızla büyümüş. Ne kadar büyüse de yeterli miktar sağlanamadığından 1700 yılına kadar zengin ve ayrıcalıklı kişilerin içeceği olarak kalmaya devam etmiş. 1700'lü yıllarda endüstri devrimiyle birlikte Fransız mucit de Buisson tarafından ilk buharlı öğütme makinesi yapılmıştır. Bu tarihten sonra üretim çok daha fazla olmuştur. Yaşasın sanayi devrimi.
Kakao ilk kez 1826 yılında Philip Sucard tarafından ezilerek hamur haline getirildi. 1828 yılında Conrad van Houten tarafından ilk kez presleniyor. Houten aynı zamanda ilk kez alkali tuzlarla karıştırarak kakao yağını ayırmış ve daha kolay çözülebilen, suyla karışabilen kakaoyu elde etmiş. 1867 yılında John Cadbury kakao yağı, kakao kitlesi ve şekeri ilk kez karıştırarak bugünkü bildiğimiz tablet çikolatayı üretiyor. Fakat maalesef kakaonun acı hali giderilememişken Rudolf Lindt 19. yüzyılın sonuna doğru sahneye çıkmış ve çikolata hamurunu kavisli kazanlarda uzun süre karıştırarak kakaonun acılığını yok etmeyi başarmış. Konçlama denilen bu teknik bugün de kullanılan çikolata yapmanın en hassas aşamalarından biridir. 1900'lü yılların başlarında sütlü tabletler ortaya çıkmış. İsviçreli Daniel Peter ve birçok üretici sütlü çikolataya büyük ilgi göstermiş ve tüketim artmıştır. Sanayi devrimiyle birlikte göçler yaşanmış ve şehirlerde toplu hareket etme ve yaşama geçilmiş. Ve bu insanlar arasında tıpkı çay, kahve gibi haz veren gıda olarak tüketilmeye başlanmış. Çikolata birçok gıdadan farklı olarak besleyici, kalorisi yüksek, lezzetli, mucize bir gıda olarak benimsenmiş. Avrupa'da bu gelişmeler yaşanırken Osmanlı Devleti de çok fazla gecikmeden yani 17. yüzyılda çikolatayla tanışmış. Bu tanışmaya dair bilinen en eski kayıt İtalyan gezgin Carreri'nin İzmir'de bir Osmanlı ağasına sunduğu içecek çikolata oluyor. Fakat ağa bu acı içeceğin tadını hiç beğenmemiş ve kendisini sarhoş ettiğini iddia etmiş ve çok kızmış. Yine aynı gezgin o dönem Osmanlı toprakları olan Kudüs'te bir manastırda kendisine çikolata ikram edildiğini anlatıyor. Yani çikolata kısıtlı da olsa Osmanlı topraklarına çoktan girmiş bile. Tüm Avrupa'da olduğu gibi Osmanlı Devleti'nde de çikolatanın yayılması sanayi devrimi döneminde oluyor. Osmanlı döneminde çikolata ile ilgili ilanlar 19. yüzyılda dağıtılmış, bu ilanlar uzun yazılardan oluşup çikolatanın faydalarından bahsediyormuş. Yani kısacası herkes çikolata kullanmalı teması içeriyormuş. Osmanlı topraklarında ham madde üretimi olmadığından ithal ediliyormuş. 1905 yılında halen ülkemizde faaliyet gösteren, kendini zamanın dünyanın sütçüsü olarak tanımlayan yabancı bir marka İstanbul'daki ilk satış ofisini açmış. 1908 yılında saraya başvurarak Sultanın tedarikçisi unvanını almış ve bunu reklamlarında kullanmış. Bu ünvan kalite belgesi gibi önemli bir ünvanmış.
Bu firma gibi birçok çikolata markası Osmanlı Devleti'nde faaliyet gösterirken Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte Osmanlı Devleti'nin yabancı devletlere verdiği imtiyazlar kaldırılmış ve ithal mallar yerine üretim politikasına geçildiğinden yabancı markaların hepsinin ülkede ticaret yapması, mal ithal etmesi yasaklanmış. Sadece az önce bahsettiğim sarayın tedarikçi firması unvanını alan şu anda da herkesin çikolata markası olarak bildiği ticari kuruluş Türkiye'de de üretim fabrikası kurduğundan faaliyetlerine devam etmiş. Çikolata kısa sürede Türk gelenekleri olan kız isteme, nişan, misafirlik ve bayramlarda itibarlı bir ikram olarak yerini aldı. Şimdilerde unutulmuş olsa da meşhur fındıklı çikolatalar bize 2. Dünya Savaşı'nın mirasıdır. İkinci Dünya Savaşı'nda kakao ithalatı çok zor olduğundan çikolata üretiminde kakao miktarı azaltılarak o dönem çok bol olan fındık katılıyormuş. Bence bu tesadüf çok da güzel olmuş. Fındıklı çikolatayla tanışmış olmuşuz. Çikolata üretilen kakao ağaçlarının meyvesi 5 yaşından itibaren toplanabiliyor. Ağaçların ömrü genelde 25-30 yıl oluyor. Çikolataya hayır demek zordur. Ona karşı koymak yerine yiyin gitsin. Niye öyle diyorum? Çikolatanın insan vücuduna ve psikolojisine birçok faydası var. Çikolata baştan beri şifalı sayılıyor. Hatta hemen her derde deva görülüyordu. 19. yüzyıldan önce tıp kitaplarında aşırı zayıflığa ve fazla kiloya karşı çikolata tavsiye ediliyordu. Sanayi devriminde modern tıbbın bir parçası oldu. Avrupa'da bir eczacı tarafından tadı kötü olan ilaçların tadını etkisiz hale getirmek için çikolatalı ilaçlar üretilmiştir. Çikolatanın içinde az miktarda kafein, daha çok teobramin ihtiva ediyor. Teobramin göğüs hastalıklarında kullanılan bir ilaçtır. Çikolata mineral bakımından kalsiyum, potasyum, magnezyum, demir içerir. Antioksidan olarak bildiğimiz polifenoller bakımından çok zengindir. Çikolatada bulunan magnezyum ve endorfinin etkisiyle antidepresan etkisi vardır. Damar sertliğine karşı koruyucudur. Beyindeki kan akışını hızlandırır. Dolayısıyla beyin damarlarındaki kan akışındaki bozukluklara bağlı bunamaya karşı etkilidir. Bunamayı önler. Çikolatanın içerdiği yağların ağızda erimesiyle yağların damakta verdiği bir uyarı var. Bu uyarı bize çok yoğun bir haz duygusuna yol açıyor. Çikolatanın damakta erimesiyle birlikte beynimizde yaşamsal dürtülerin düzenlendiği, duyguların toplandığı ve haleti ruhiyenin dış davranışlara etkilerine aracılık eden limbik sistem uyarılıyor ve ortaya haz duygusu çıkıyor. Çikolatanın insan vücuduna olan faydalarından da bahsettiğimize göre videomuzu çikolatayla ilgili bir özlü sözle sonlandırabiliriz. Herkesi mutlu edemezsin. Çünkü sen çikolata değilsin. Komik mi şimdi bu? Komik mi? Böyle mi bitirilir yani video? Hiç komik değilsin bak. Bir haftadır uğraşıyorsun bu videoyu yapmak için, böyle bitiriyorsun. Böyle bir şey yok ya. Böyle espri olmaz.